Yani aslında dışarıdan baktığı gibi değil yani. Herkesin gözünde işte taksiciler çok kazanıyor, çok şey yapıyor diye. Halbuki öyle bir şey yok. Artan maliyetler, bu ekonomik krizler, şeyler bayağı taksicileri çok etkilediler. Yani mazotun litresi zaten 23 lira. Geçen sene bu sene bu ayda 6,5 olan mazot fiyatı şu anda 23 lira. Bu nasıl kazançtır, bu nasıl şeydir ben anlamadım. Bu nasıl bir algıdır dışarıya karşı? Zaten merkezin para şeyleri belli, nüfus oranı belli, şeyleri belli. Ama ne yazık ki yine bu şartlarda kendimizi geçindirmeye çalışıyoruz.
Şimdi günümüzde günlük mazot zam alıyor. Mazot zam alınca da biz o rayiç bedelimiz o mazota karşılık veremiyor. Bu hizmetin karşılığını alamıyoruz. Bunun yanı sıra lastik zam alıyor, parça zam alıyor. Yani çok zor durumda taksicilerin hepsi zor durumda. Bırak taksicileri, Türkiye'deki bütün araç gereç sahipleri bile zor durumda. Ülkemiz öyle bir duruma geldi ki ülke ekonomisi yani bütün iğnesinden tut ipliğine kadar bütün insanlara yansıtıldı bu. Bunun yanı sıra işte ne bileyim yani zamlar, geçim sıkıntıları, bütün her şey vatandaşa mal oldu. Bunu devlet büyükleri daha iyi biliyor. Yani bütün vatandaş kendisi de çok iyi biliyor. Bu sadece bizimle olmuyor. Biz sadece taksiciler gündeme getirmekle yani nereye kadar gidebiliriz? Bunu Türkiye'de yaşayan bütün insanların bunu gündeme getirmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Bazı insanlar taksicilerin çok kazandığını söylüyorlar, biliyor musun? Halbuki öyle bir şey yok yani. Gelsinler yapsınlar görelim. Taksicilerin ne kadar zorluk çektiğini, yani akaryakıt fiyatlarının da yüksek olduğunu, vergilerin yüksek olduğunu, sigortalar muayenenin yüksek olduğunu, kendi Bağkur'umuzu kendi cebimize yatırdığımızı, ondan sonra sanayiye gittiğimizi, hatta buranın sanayisi iyi değil, ta Elazığ'a kadar gidiyoruz. Gidiş gelişimiz bile masraflı. Yedek parça yine öyle. Ne bileyim yani artık. Zor günler yaşıyoruz yani. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ne diyelim.
Ya kız.